Selam YouTube. Efendim, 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 hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izlerken öyle olursunuz diye umuyorum. Witchy Business oynamaya devam ederiz. Yani TiKa'nın Cadı dükkanına hoş geldiniz diyorum hepinize. Ay olur, ışıltılı mı? Gökselmiş. Yaparız, hallederiz. Ver bacım. Uzun zamandır oynamıyorduk. Ben de dedim ki hadi tekrar girelim oynayalım. Ha ha. Hihi. Ay. Ver bacım aynen. Al hayatım. Dokunamadım, dokunamadım. Bir kere daha dokunurum diyordum. Defol lan. Bu arada ben hala hapşırabilir, öksürebilir ve burnumu çekebilirim. Çünkü hala hastayım. Haberiniz olsun. Buyur hayatım. Ha, bu direkt çekiliyor. Ver bacım. Ya benden evet iksirleri isteyin ya. İksirlerinizi vereyim. Bunlar geleceğine iksirlerini istemeye gelsinler. Bu iksirler sonra elimde kalıyor. Uyan. Daha demin 14 aldım. Şimdi 21 aldım. Ya bilmiyorum. Bana daha ucuz geliyor buradan gelince almam. Reddediyorum, defol. Kışt. Kışt kış. Git. Buna hiçbir şey vermem. Gitsin. Şey yapamam. İtibarımı düşünemem. Kral ve kraliçeyle tanışacağız. <clears throat> Ha ha. Uyan bacım uyan. Geldik. Buyurun hanımefendi. Özgürlük. Sümük, sümük kediyi 50 kere temizle gibi bir şey aldım. Bir başarım. Başka alabileceğim bir şey burada kalmadı değil mi? Her şeyi aldık galiba. Evet. Tamam. Ay taşı vereceğim. Bir itibar ne ya? Bir itibar ne ya? İnsan utanır da bari 3-4 verir. Bir ne ya? Macera yani gölden 50 tuhaf nesne topla başarımı aldım. Hay bir ne ya? Bir ne ya? Gece gölgesi ekmişim en son. O zaman Söğüt'teyiz.
Şöyle. Ben Tanrıçanın heykellerini yükseltebiliyor muyum? Ay yükseltebiliyorum. Yaşasın. Buraya bunu koyabilirim. Koyalım. İblis postu sunmam gerekiyor. Elmas kazanıyorum. Elmas ya da tırnağı. Hiçbirine ihtiyacım yokmuş aslında. Oo. Çiçeklenen ağaç. Günde bir kez her bir efsanevi bitkiden bir adet verir. Ay Tanrıçanın heykeli çok güzel gözüküyor. Ay bizim beyefendi var mı? Üf, al bacım. Ah, sanki bunu rüyamda görmüştüm. Teşekkür ederim nazik dostum. Rica ederim kız.
Hey.
Bana bir çarklı asa getir. Geç kalırsın ironi yaptın diye anlarım. <laughs> Ay, ay salak tamam.
Aha.
Zaman cadısı ya, zaman şakası yaptı. <laughs> Ve komikti. Benim hoşuma gitti zaman şakası. Dükkanını tamamen yükselt ne? Dükkanının tamamını yükselt. Neyi almadım? Dükkanımda almadığım bir şey mi var? Aa, göksel asa. Şöyle. <clears throat> Dükkanda almadığım ne var bilmiyorum bu arada. Ha, ha. Oha, bundan ilk defa mı yapıyoruz? Bundan ilk defa yapıyor olabiliriz. Gül ve bakır olabilir mi? Tamam. Belladonna, Obsidian, bir de Goblin gözü. Cyclops gözü desek daha güzel olabilirmiş. Tepe gözlü gözü. Yani daha güzel bir isim olurmuş Goblin gözünden ziyade. Teşekkür ediyorum hayatım. Zehir hemen halledelim. Ya nasıl siktir git ya. Tamam, bitti. Benim hiç şeyim var mı? Bir tane tehlikeli deneyim var, tamam. Ay çok hızlı buna bastım. Keşke basmasaydım.
Hop hop. Buyurun beyefendi. Ay gitsene. Ya paramı çaldı o kadar. Ver bacım alırım. Kızı besledim ya seni. Al. Zehir. Yapalım. Bakayım bacım. Etrafı karartıyor aslında. Çok güzel gözüküyor bu. Uyan. Ha ha. Çok tatlı. Belki şurada bir almadığım olabilir. Uyan bacım. Ay niye hiçbirine dokunamadım? Yaparız ver. Defol. Kışt. <laughs> 3 tane aldım. <gasps> Yeni müşteri dükkana uğradı. Kralım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk. Gerçekten sizi bekliyorduk. Bizi nasıl onure ettiniz var ya anlatamam. Al. <laughs> Kral Bey, hoş geldiniz. Diye bunu yap. Yaptım. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. <laughs> Güzel. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ama çok güzel şey yapmışlar. Çok özür diliyorum. Kesinlikle kendisini sevmiyorum. Şarkısını da sevmiyorum. Yanlış anlamayın. Yani kendisine bir saygısızlığım yok ama çok kötü şarkılar, özür diliyorum. Hiç benim dinleyeceğim tarzda şarkılar değil. Bir akıllı hasta istiyorum. Çok fazla zeka gerektirmez, değil mi?
Hello?
Bir gün güneş cadısı, ertesi gün iyi cadı. Bazen ikisi birden. Çeşitliliği severim.
Alayım. Başka var mı? 50 kez fal bak var. 50 hırsızı lanetle var. Kediyi 100 kez okşa var. Diğerleriyle ilişkimizi yükseltme var zaten. Ya o gördüğümüz Kral Bey miydi acaba? Ben <laughs> o kral mıydı? Şu an bütün ilgim orada. O kral mıydı değil miydi? Ay yanlışlıkla gittim aldım ya. Yarasaya tıklamamam lazım. Unutmayın. <laughs> Yarasaya tıklamamamız lazım. Benim gibinden bende var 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 var. Bir kere buna tıklamazsam ölürüm. Üzgün. Oha. Kaç tane verdi? Ha 5 dedi zaten. Tam 5 veriyor zaten. Çok güzel gözüküyor ama olmaz. Oo bu da çok tatlıymış. Bunların hepsini açayım da. Buranın da illaki görevi vardır. Onları yapmış olalım diye dedim. Tamam. Şöyle koydum. Bir lanetimiz vardı. İblis postu ve Defne istiyor. Niye 4? Niye? Ne büyük bir saçmalık. Gene üstteki sırayı takip etmedim diye bu saçmalık değil mi? Aptal oyun ya. Gerçekten. Ay çok affedersiniz ama yani bu aptallığın ta kendisi. Üf, sinirim bozuldu şu an. Ya ha üsttekine ha alttakine koymuşum. Ne fark ediyor pardon? Ne fark ediyor yani? Ve kuars da mavi olmaz. İnsan bir şeffaf yapar. Asla kuars gelmiyor maviyi gördüğümde aklıma. Şu an her şey sinirliyim.
Kralım niye acaba böyle bir iksir istiyordunuz benden? Ben şu an onu sorguluyorum ya. Kral niye yıkım iksiri istedi? Kralım veziri falan öldüreceksiniz direkt söyleyin, hiç iksire bulaşmayın ya. Nasıl dört lan? Siktir git köpek. <laughs> Kral Bey. Merhabalar. <laughs> Ha ha. Hala kral niye öyle bir iksir istedi ben onu düşünüyorum. Al hayatım. <clears throat> Ay bu ne? Talihsizlik iksiri. Yaparız. <gasps> Yakışıklı benim bir tanem. Çok seviyorum seni. Güneş cadısına bayılıyorum. Çok yakışıklı da. <laughs> Normalde böyle esmer veya böyle koyu tenli sevmem ama <laughs> güneş cadısı bir başka. Hoş lan köpek. Buyurun hanımefendi tabii. Al ayakkabıların. Tamam fazladan iptal. Ya sen bir defolsana ya. Felaketim lanetim. Ya öf, daha yeni başarımınızı aldık git. Yapayım ver. Artık her şeye çok alıştım. Her şeyi hızlıca halledebiliyorum. Bu ne iksiri kız? Ayrılık iksiri. Yapayım. Gider misiniz beyefendi? Beyefendi gider misiniz? Ben artık öyle şeylerle çalışmıyorum. Gider misiniz? Gider misin? İçerik uyarısı mı? Ne alaka bu fal bakmayla onu anlamadım ama. Hayır. Burada altın falan verdiğimde hep para veriyor. Bu sefer şey istemeyeceğim. Bir de garabet vereceğim oraya. Bakalım ne olacak.
Yaptım. Sanctum Perfecta. Başarımın ismi öyle. Tabii bu şey olmuyormuş. Söğüt topladım. Akçağa çekeceğiz. Bunlar 3 gün sürüyor. Bu arada şeyin 2 gün oldu mu ya Söğüt'ün? Söğüt için 2 gün olmadı diye biliyorum ama neyse. Belki Tanrıça onu hızlandırıyordur. Bilemeyeceğim. Ay dur dur dur. Önce şeylere. Cadılara. Ah, sanki bunu rüyamda görmüştüm. Teşekkür ederim nazik dostum. Rica ederim. Güvenilir ve doğru bir asa lazım. Tıpkı benim gibi. Yani bir çarklı asa lütfen. Kimle yakınlaştım? Ay bununla. Ay asasının tarifini açar. Ay sen de bir bakalım. Şu da artık girebilir mi? Bir eşya zehirlendiğinde artı 2 itibar ve artı 5 altın kazanırsın. Oha çok garip. Mabedini tamamen yüksek. Kral ve kraliçeyle tanış. Ben dedim ona kral diye. Kral kraliçeden mi ayrılacak? Kral kraliçeye mi? Ama beni bak çekiyorsun. <laughs> Beni çekiyorsunuz ama böyle yapmayın. Belladonna. Ametist nerede? Ametist ve cadı tırnağı. Garabetler. Çok saçma bu arada. Aa, bunu lanetlemiyorum. Bu ne efsunladım hayret. Bu ne? Ha, nasıl yapacağımı gösteriyor. Tamamdır. Ay direkt yukarıda. Hala çarklı asanın üstündeki şey beni çok rahatsız ediyor ama neyse. Tamam, lanet kaldırıldı. Bir sürü iksirimiz var. Hadi bakalım. Ne iksiriydi bu? Duygu iksiri miydi? Sanki duygu iksiriydi bu. İlham iksiriymiş. Püh. Bilemedim. Ay taşı ve iblis tüyü. Postu değil yani, tüy. Bildiğin tüy. Ya da kuyruk. Ay kuyruk dense daha çok inandırıcı. Lütfen yani. Tüye de okeyim tabii ama kuyruk daha inandırıcı.
Bir talihsizlik, belladonna, yakut ve örümcek ağı. Örümcek ipeği, örümcek ipeği. Yani mantıken ipek evet ama tamam, buna diyebileceğim bir şey yok. Örümcek ipeği doğru çeviri. Doğru şey. Şimdi ben okuduğum bölümden dolayı da bunları bildiğim için efendim şimdi bu salgı tabanlı olduğunda örümceğin şeyi de giriyor tabii ki salgıya. Yani o yüzden ipek olmuş oluyor. Mantıken evet doğru. Örümcek ipeği. Tamam, hallettim. Bir gün daha oynayalım mı? 20 dakika olmuş. 10 dakika sürüyorsa 30 dakika olur, o da çok uzar. O yüzden hayır, yeter diyelim. Kraliçeyle artık bir sonraki bölümde tanışalım efendim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Witchy Business'ın bu bölümünden bu kadar olsun diyorum. Bir sonraki bölümlerde, videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.